Selam. Problemli tipler. Kimler? Şimdi ben bu konuyu çok araştırmış biri olarak, çünkü işte sistemden çıkıp huzur, denge ve problemsiz var olmak için var olan biri için bunlar önemli sorular. Mesela ben kendim mesela problemli bir tip miyim? Şimdi problemli tiplerin incelemesini yapınca genel olarak işte sistemin önemli ve dikkate değer dediği şeylerin de peşinde koştuklarını fark edince ben onlardan olmadığımı anladım. Yani paraya, güce, şekle tapan bir gerzek değilim. Kendimi kanıtlamaya çalışıp etrafındaki insanları kontrol etmeye çalışmak, işte egosunu dayatmak, o saçma sapan şeylerin peşinde koşmak, para, güç, şekil gibi. Orada yani temel, bende bu temel yok. Yani bir zavallı değilim. Ve bunu sorgulamayan insanların, yani sistemin o değerli dediği şeylerin peşinde koşmayan insanların bu kafayı yaşayabileceğini düşünüyorum ben. Yani siz şayet işte ben bunları giymem lazım, bunları söylemem lazım, böyle oturmam lazım, böyle kalkmam lazım ve etrafımdaki insanları da kontrol etmem lazım. Benim dediğimi yapsınlar, benim yaptıklarımı yapsınlar. Ben çünkü onlardan daha akıllıyım, onları kontrol edebilirim. Egomu tatmin etmem lazım diyenlerden değilseniz, yani öyle bir derdiniz yoksa, aşağılık kompleksleri açığa çıkmamış, saçmalamaktan ibaret bir var olmanın içinde değilseniz, siz de büyük ihtimal bu sistemden çıkabilirsiniz. Ama diğer kafayı yaşayanlardansanız bu olaya hiç bulaşmayın derim. Yani sizden olmaz yani. <laughs> Benim derdim işte o ilk birinci şık olan. Ya bana ne ya, paranız da sizin olsun. Şekliniz de sizin olsun. Markalarda, onlar da, bunlar da, bunlar hepsi sizin olsun. Ben şurada rahat rahat, huzurlu, dengeli, problemsiz bir var olma. Böyle yaşamak istiyorum diyen insanlar varsa arkadaşlar, orada kendinizi harcamak zorunda değilsiniz. Şaka demiyorum. Harcamak zorunda değilsiniz. 3-5 kuruşa hem kendinize hem etrafınızı rezil etmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tabii o kafadaysanız eğer. Değilseniz zaten siz konfor zonunda kalın. Orada ne kadar önemli olduğunuzu anlatın insanlara. Gösterin. Onlardan ne kadar daha değerli, kıymetli olduğunuzu anlatın.
Sonuç mu? Hiç. Mutsuz bir var olma ve yok olma. Yaşamak değil çünkü o. Tabii bana göre. Denklem şu. Sen sistemden çıkabilecek kapasiteye ve bilgiye ve birikime sahip misin? Değil misin? Olay bu. Yani. Bay bay. Kendinize dikkat edin.